Anne, ne oluyor sen?
Thapki kızım, burada Tanrı'ya şükranlarımı sunuyorum. Bugün bizim ailemiz için çok mutlu bir gün. İşte bu yüzden hep birlikte dua edeceğiz.
Yenge, saat geç değil mi?
Çutki kızım, Diwali de gece saatinde yapılmıyor mu? Yani benim oğlum onca yıl sonra sağ salim evine dönmüş. Benim mutlu olmam için bundan daha büyük bir neden olabilir mi? Bugün benim için Diwali festivalidir, evet. Ve bu töreni Bihaan ve Thapki ile birlikte yapacağız. Eskisi gibi bundan sonra ayrılmasınlar diye. Ve onlarla ailemiz de bir arada olacak. Gelin. Thapki kızım bekle. Bihaan, şimdi bir şey daha yapman gerekiyor. Bunca yıldır Thapki alnına sindurunu kendi sürüyordu. Bunu bir gün döneceğin inancıyla yapıyordu oğlum. Şimdi döndüğüne göre hadi sindurunu sen sür.
Bihaan hadi ama ne bekliyorsun? Sürsene hadi. Bu Thapki'nin hakkıdır.
Evet, bugün hak ediyor. Hem zaten biz senin hiç anneme sindur sürdüğünü görmedik. Yani lütfen bu sefer sür.
Bihaan, sürsene oğlum.
Neden olmasın? Tabii.
Olamaz. Sindur'u sürdü. Bu böyle devam ederse Koşi seni çok yakında kapının önüne koyarlar. Hemen bir şeyler yapman lazım. Yoksa bütün çabaların bir çırpıda boşa gidecek.